Evet efendim, Kanal S Ana Haber'den, Samsun'un haber saatinden hepinize iyi akşamlar, saygılar ve sevgiler. Haftanın son gününde yine sizlerle birlikteyiz ve dolu bir gündemle bir aradayız sevgili seyircilerimiz. Şimdi Asayiş Bültenimizde haberlerimize başlıyoruz. Samsun'da motosikletle otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı.
Samsun'da motosiklet ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Kaza, Samsun'un İlkadım ilçesi Liman Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde saat 19 sıralarında meydana geldi.
Evet, çok uzun zamandan beri Türkiye'nin gündemini meşgul eden konulardan bir tanesi de asgari ücrete ne kadar zam yapılacağı, oranı ne olacağıydı. Bugün Cumhurbaşkanı bunun oranını ve net bir şekilde kaç lira olacağını açıkladı efendim.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız talimatımızla hemen asgari ücret komisyonu
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından asgari ücrete zam yapılacağını açıklamasının ardından gözler Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na çevrilmişti. Komisyondan nihai karar çıktı. Temmuz ara zammıyla birlikte asgari ücret %25 oranında artışla 5500 TL oldu.
Evet, asgari ücrete Temmuz ayından geçerli olmak üzere %25 oranında bir ara artış yapıyoruz. Buna göre yeni asgari ücret net 5500 lira olacaktır. İşçi başına devletimiz işverenlere de 100 lira destek verecektir. Yeni asgari ücretin tüm çalışanlarımıza ve geliri buna endeksli tüm kesimlere hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce de vurguladığım gibi bu bir ara artıştır.
Asıl asgari ücret tespitini inşallah yılbaşında yeniden gerçekleştireceğiz. Diğer yandan yılbaşında devreye aldığımız asgari ücret kadarki gelirin vergi dışı kalması uygulaması sebebiyle kamu çalışanlarına ve emeklilere bu artış ortalama 300 lira olarak yansıyacaktır. Bu artışın da faydalanacak herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah Türkiye büyüdükçe, geliştikçe, hedeflerine doğru ilerledikçe, kazandıkça elindeki imkanları milletin her bir ferdiyle paylaşmayı sürdürecektir. Asgari ücret tespit komisyonumuzun tüm taraf...
Evet, hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Umarız ki işverenler için de, işçilerimiz için de hayırlısı olur. Ve sonrası da, yani sonrasında yapılacak, yılbaşında yapılacak olan zammın da çok çok daha iyi yerlere götürmesi dileğiyle haber bültenimize devam edelim. İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı tarafından Samsun'da 5 mahallenin yabancılara kapatılmasıyla ilgili haberimize şimdi bakalım.
İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı tarafından Samsun'da 5 mahalle yabancıların ikametine kapatıldı. İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı yabancı yoğunluğu göz önünde bulundurarak 1 Temmuz itibarıyla 62 ilde ikamete kapatılan mahalle sayısının 1169'a çıkarıldığını duyurdu. Samsun'dan da İlkadım ilçesi 19 Mayıs Hürriyet ve Zafer Mahalleleri, Canik ilçesi Soğuksu Mahallesi ve Atakum'da Deniz Evleri Mahallesi olmak üzere 5 mahalle listede yer aldı.
Evet, şimdi sıradaki haberimiz İlkadım Belediyesi ile ilgili. İlkadım Belediye Meclisi'nde bugün yaşananlarla ilgili bir önerge muamması yaşandı sevgili izleyicilerimiz. Neydi bu önerge muamması? İYİ Partili meclis üyesi Alper Aydemir toplantı öncesinde bir soru önergesi vereceğini bilgisini paylaşmıştı. Biliyorsunuz Kanal S'de yayın hayatına başladığı andan itibaren siz değerli izleyicilerine belediyeler ve bu belediyelerin meclis toplantılarını sizlere aktarıyoruz. <clears throat> Özür diliyorum. Sizlere aktarıyoruz. Dolayısıyla bizim için rutin, yani Kanal S için rutin bir canlı yayındı. Biz bu canlı yayına hazırlıklarımızı yaptık. Belediye meclisinin çalışmalarını aktarmaya başladığımızda soru önergesinin orada paylaşılmaması, okunmaması ile ilgili de elbette ki bir muamma, bir kargaşa yaşandı orada. Dolayısıyla Aydemir önerge verdiğini açıkladı ama orada yoktu. Önerge okunmadı. Dolayısıyla divanın bundan haberi yoktu derken hikaye başka bir tarafa doğru geldi. Şimdi önce bir haberimizi izleyelim, peşinden devam edelim.
Bir şey varsa komisyonda görüşürüz.
İlkadım Belediye Meclisi toplantısı öncesi Başkan Demirtaş'a soru önergesi vereceği bilgisini aktaran İYİ Partili üye Aydemir'in hem önergeyi divana vermeyişi hem de toplantıya katılmayışı partide tartışma konusu oldu. İYİ Parti Belediye Meclisi üyesi Alper Aydemir toplantı öncesi Başkan Demirtaş'a soru önergesi vereceği bilgisini aktarmasının ardından oturumu yöneten Demirtaş önergenin verilmediğini öne sürdü.
Şimdi değerli arkadaşlar, daha önce kendi sorusunu sorsun, ondan sonra cevabını veririz. Yani kendi burada yokken sorunun cevabını almanın bir anlamı yok. Varsa sorusu sorar burada, biz de cevabını veririz.
Bu arada belediyedeki bazı uygulamalarla ilgili hazırladığı soru önergesini vereceğini belirten Aydemir'in de toplantıya katılmaması dikkatlerden kaçmadı. Önerge muamması parti içinde tartışma yaratırken kurulların konuyu ele alacağı bilgisine ulaşıldı. Toplantı sonrasında gazetecilerin Aydemir'in önergesinin okunmadığını hatırlatması üzerine Demirtaş, önce kendisi sorusunu sorsun cevabını veririz dedi. Bu arada İYİ Parti Meclis Grup Başkan Vekili Talat Eyüpoğlu da konuyla ilgili olarak Aydemir'in önergeyi kendisine vermesi gerektiğini söyledi.
Yok, böyle bir şey söz konusu değil zaten. Böyle kendisi yok zaten izinli. Böyle bir şey söz konusu değil.
İYİ Parti Samsun İl Başkanı Hasan Aksoy da muammaya neden olan önergeye ilişkin bilgim yok dedi. Önergeyi vereceği bilgisini aktardığı halde meclise de katılmayan Alper Aydemir de gelişmeler üzerine önergeyi yardımcım aracılığıyla Belediye Yazı İşleri Müdürlüğü'ne verdim. İşim dolayısıyla Terme'deydim, bu yüzden toplantıya katılamadım dedi. Öte yandan İlkadım Belediyesi Meclisi İYİ Parti grubunda tartışmalara neden olan soru önergesiyle ilgili olarak İl Başkanı Hasan Aksoy'la Grup Başkan Vekili Eyüpoğlu'nun konuyu partide görüştükleri öğrenildi.
Evet, az önce haber öncesi için özür dilerim sizden. Biraz rahatsızım. Dolayısıyla bazen bu üşütmenin verdiği sıkıntıyı sizlere de aksettirmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Haberi şimdi tekrar bir özetlersek efendim. Hikaye şöyle gelişiyor. Meclis üyesi, İYİ Partili bir meclis üyesi mevcut belediye başkanı ile ilgili bir soru önergesi vereceğini söylüyor. Bunun da bilgisini basınla paylaşıyor. Biz de orada canlı yayınımızda biliyorsunuz meclisleri, belediye meclislerini, İlkadım'ın olsun, işte Canik'in olsun, Büyükşehir Belediyesi'nin olsun meclislerini ve orada sizinle ilgili hangi kararların aldığını Kanal S ekranlarından sizlere aktarıyoruz. Şimdi bu tabii takibini yaparken işte hangi ne oldu, gündem neydi, gündem nasıl devam ettiği de takip ediyoruz. Dolayısıyla sonrasında hem oradaki önergeyi veren Kişinin orada olmaması, sonra önergeyi veren kişinin partisinin grup başkan vekilinin bu önergeden haberinin olmaması, başkanım bize bir önerge gelmedi demesi. Dolayısıyla sonrasında hemen programın öncesinde de Hasan Aksoy'la İYİ Parti İl Başkanı'yla da bir görüşmemiz oldu. Ve kendisi şu an itibariyle soru önergesini veren meclis üyesinde yanlarında olduğunu, bir toplantı yaptıklarını, birlik ve beraberlik noktasında bir sıkıntı olmadığını söyledi. Bizim de buradaki hikayemiz şu, önergenin ne olduğu veya ne içerdiğiyle ilgili değil, önergenin orada oluşturmuş olduğu muammaydı diyelim ve hemen peşinden haberimize geçelim. Evet, Samsun'da kasaplar korsan kıyma çekilmesinin önüne geçmek için fiyatlarıyla ilgili bir takım değişiklikler yaptılar.
Samsun'da kasaplar korsan kıyma çekilmesinin önüne geçmek için kıyma çekim ücretini 5 TL'den 3 TL'ye indirildi. Samsun Kasaplar Odası Başkanı Ömür Şen, her yıl Kurban Bayramı'nda sokaklarda farklı meslek gruplarının hijyensiz ortamlarda kıyma çektiğine dikkat çekerek yetkililer buna dur demeli çağrısında bulunmuştu. Kasaplar Odası'nın çağrısı üzerine harekete geçen ilgili kurumlar Samsun Valiliği koordinesinde bir toplantı yaptı. Samsun'da kasaplarda kurbanlık kıyma çektirecek vatandaşlar kıymanın kilosunu 3 TL'den çektirebilecek.
Evet, sıradaki haberimiz denizlerdeki ticaret hakkıyla ilgili, işte kabotaj bayramı olarak geçen o günle ilgili efendim, yıl dönümüyle ilgili.
Denizlerdeki ticaret hakkının Türk vatandaşlarına ve Türk bayraklı gemilere tanındığı 1 Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nın 96. yıl dönümü dolayısıyla Samsun'da çeşitli etkinlikler düzenlendi.
1 Temmuz 1926 tarihinde yürürlüğe giren Kabotaj Kanunu ile Türk bayrağı taşıyan gemilere ve Türk vatandaşlarına tanınan hakkın elde edilişi günümüz Türk denizciliğinin başlangıcı sayılabilir. Bayrağımız dünya sıralaması olan beyaz bayrak sıralamasında üst sıralarda yerini korumaktadır. Uluslararası Denizcilik Örgütü tarafından son olarak açıklanan listede ülkemiz 8. sıradadır. Bizlere bugünleri kazandıran Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimizi bir kez daha minnetle anıyor. Tüm ulusumuzun 1 Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nı kutluyorum.
1 Temmuz Kabotaj Bayramı'nı coşku içerisinde kutluyoruz. Biraz önce denize, deniz şehitlerimizin anısına çelengimizi bıraktık gördüğünüz gibi. Tabii Kabotaj Bayramı bizim için son derece önemli. Kabotaj Bayramı demek, kabotaj demek bu hakların alınması. Çünkü ticaret haklarının alınması, denizlere tam anlamıyla hakim olması anlamında bizim için son derece önemli bir gün.
Biz tabii denizlerimize daha fazla sahip çıkmakla yükümlüyüz. Denizlerimizde hem maddi hem de içerisindeki yine kullanım alanı itibarıyla bunları son derece iyi savunmak durumundayız. Deniz ticaretini geliştirmek durumundayız. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizde Samsun'umuz da ayrı bir önem taşıyor. 300 kilometreye yakın deniz sahil şeridimiz var. Bu manada bizim için son derece önemli.
Evet efendim, bağlı bulunduğumuz Samsun Medya Grubu'nun gündeme getirdiği YEDAŞ'ın üreticiye kestiği cezalarla ilgili bir haberi ya da bir içeriği Samsun İYİ Parti Milletvekili Bedri Yaşar meclisin gündemine getirdi.
İYİ Parti Samsun Milletvekili Bedri Yaşar'ın Samsun Medya Grubu'nun gündeme getirdiği YEDAŞ'ın üreticiye kestiği cezalarla ilgili Meclis Bakanlığı'na sunduğu önerge AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi.
Yıllık elektrik faturası ödemesi uygulaması sona ermiş ve her yerin aylık elektrik faturası ödemesi konusunda kapı aralanmıştır. Samsun'da her tarla için ayrı ayrı abonelik yaptırmayan üreticilere ve çiftçilere para cezaları kesilmektedir. Her tarla için ayrı bir elektrik sayacı ve abonelik uygulamasının üreticiler açısından hiçbir şekilde uygulama imkanı yoktur. Değerli milletvekilleri, her tarla için elektrik sayacı ve abonelik hizmeti yalnızca bir tarla için 400 metre kablo kullanıldığında sadece 25.000 TL kablo ücreti, 10 adet direk 13.500 lira, bunun yanında üretici 5.000 TL'de abonelik ücreti, 670 TL DSİ kuyu aplikasyon ücretine katlanmak zorunda kalmaktadır. Bir tarla için üreticinin ve çiftçinin cebinden toplam 44.170 lira para çıkmaktadır. Bir tarla için bile bunu uygulamak mümkün değilken 7-8 tarlası olan adam her birine ayrı ayrı abone olursa, biri 40 bin liraysa 8 tarlası 320 bin lira eder. Halbuki bundan önceki tek sayaç uygulaması vardı. Çiftçi nereyi suluyorsa aynı sayacı götürüp oraya takmak marifetiyle bu sıkıntılarını gideriyordu.
Evet efendim, şimdi Samsun Tekkeköy ilçesine doğru gidiyoruz. Samsun şehrimizin en uzun bisiklet yolunun inşaatının sonuna geldiği ile ilgili haberimizi izleyelim.
Tekkeköy Belediye Başkan Yardımcısı Aydın Karmi, Samsun'un en uzun bisiklet yolu inşaatında sona yaklaşıldığını, ilçeye olimpik yüzme havuzu ve ilçe stadyumu inşasına da devam edildiğini belirterek Tekkeköy'ün spor yatırımlarıyla güçleneceğini ifade etti.
Tabii Tekkeköy sanayi bölgesi, Tekkeköy tarım bölgesi, Tekkeköy Sahiliyle, ovasıyla, dağıyla, bayırıyla gerçekten takdire şayan Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bir nimet olarak kabul ediyoruz. Şimdi tabii orta ve küçük ölçekli organize sanayileri de içinde barındıran bir ilçe olması hasebiyle vatandaşların hem spor amaçlı hem de ekonomiyi daha iyi kullanarak gerek sanayi gerekse İlk Adım, Atakum, Canik istikametine bisikletle gidebilmeleri amacıyla başta Sayın Başkanımız olmak üzere gerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığı destekli gerekse bizim belediyemizin öz kaynaklarıyla oluşturulan, projelendirilen bisiklet yoluyla ilgili altyapı çalışmaları sona doğru gelindi. İnşallah birkaç ay içerisinde kesin tarih vermemekle birlikte vatandaşın hizmetine sunulmuş olacak.
Evet, şimdi Canik'e gidiyoruz. Canik ilçemize gidiyoruz. Canik Belediyesi'nin güzel bir uygulamasıyla ilgili devam haberimize bakalım.
Samsun'da Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı 40 gün boyunca sabah ve yatsı namazı için camiye giden 7-14 yaş grubu tüm çocuklara bisiklet hediye edeceklerini açıkladı. Başkan İbrahim Sandıkçı ilçedeki çocuklarla sabah namazında bir araya geldi. Başkan İbrahim Sandıkçı, Canik Gazi Osman Paşa Mahallesi Merkez Camii'nde kılınan namazın ardından çocuklarla sohbet etti. Sabah namazın ardından çocuklarla sohbet eden Başkan İbrahim Sandıkçı, çocuklarımızın camiye gelirken yüzlerindeki sevinci görmek, onlarla beraber namaz kılmak, dua etmek bizleri gerçekten çok mutlu ediyor. Sabahın seherinde camilerimizi şenlendiren yavrularımızla bizleri buluşturan Rabbimize hamdolsun dedi.
Evet, şimdi sıradaki haberimize geçelim efendim.
Hizmet vermeye çalışıyorlar. Ve
Samsun'un tek uydu televizyonu Kanal S TV'de ana haber bülteninde Barış İpek'in sorularını yanıtlayan İYİ Parti İl Başkanı Hasan Aksoy, yerel yönetimleri nasıl değerlendiriyorsunuz, performans olarak yeterli görüyor musunuz sorusuna yanıt verdi.
şöyle diyorum, Millet İttifakı'nın belediye başkanları var. Samsun'un %50-60 nüfusuna etki eden iki belediye Millet İttifakı'nda.
İlk adım Atakum'dan bahsediyoruz.
İlk Adım ve Atakum'da. Ve geldiklerinde müthiş borçlarla bu belediyeleri devraldılar. Mücadele ediyorlar, çabalıyorlar. Kredi noktasında krediler diğer Cumhur İttifakı'nın belediyelerine verildiği gibi verilmiyor. Onlar istediğini alıyorlar. Buna rağmen mücadele ediyorlar ve hizmet vermeye çalışıyorlar. Ve sürekli bir engellemelerle karşılaşıyorlar. Atakum'da Yalı Kafa'yı düşünün. Atakum'da seçimleri AK Parti'nin altını düşünün. O yalı kafaya bugünkü muamele yapılacak mıydı? Yok.
Millet İttifakı'nın Sayın Cemil Deveci orada seçimi kazandı. Yalı kafaya el koydular. Ben yaptım olduğu mantığıyla yargının durduğu bir şeyi tekrar meclisten bir karar daha alarak bu an şimdi orada inşaatlar yapılıyor. Yani
Evet, şimdi Samsunspor'umuzun 57. yıl dönümü nedeniyle Atakum ilçesinde yapılan kutlamalara gidiyoruz.
Süper Toto 1. Lig takımlarından Samsunspor'un kuruluşunun 57. yıl dönümü sebebiyle Atakum ilçesinde yapılan kutlamada havai fişekler gökyüzünü kırmızı beyaz renklere bürüdü. Samsunspor'un kuruluşunun 57. yılı Atakum sahilinde vatandaşlar ve taraftar grupları tarafından coşku ile kutlandı. Taraftarlar takımının bu yıl şampiyonluktaki en büyük aday olduğunu ifade ederken Samsunspor'un destekçisiyiz mesajı verdi. Kutlamada Samsun semalarına atılan havai fişeklerle kırmızı beyaz renklere büründü. Taraftarlar tezahürat yaparak Samsunspor'un 57. kuruluş yıl dönümünü kutladı.
Evet, şimdi Kayseri'ye gidiyoruz. Samsunspor biliyorsunuz Kayseri'de kampta antrenman öncesi 57. yılla ilgili pasta kestiler.
Samsunspor'un 57. yıl dönümü dolayısıyla Kayseri'de kampta olan takım antrenman öncesi pasta keserek kutlama yaptı.
11'e 11 bunu işleyeceğimiz bir oyun oynuyoruz. Orada bütün varyasyonları denemenizi istiyorum.
Kırmızı Beyazlar yeni sezon hazırlıklarına Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde Teknik Direktör Bayram Bektaş yönetiminde çalışmalarına büyük bir titizlikle devam ediyor. Futbolcular ve teknik ekip Samsunspor'un 57. yıl dönümü dolayısıyla antrenman öncesi pasta keserek kutlama yaptı.
Evet efendim, her zaman olduğu gibi son söz sizin.
Samsun Medya Grubu olarak bugün vatandaşlara siz yönetici olmuş olsaydınız ilk icraatınız ne olurdu diye sorduk. Cevaplar şaşırtmadı. Gelin birlikte öğrenelim.
Yani icraatlar derken trafik sorunu zaten şu anda en büyük sorunumuz bu. Kavşaklar, insanların kalabalıkları, şu gördüğümüz olay biraz sıkıntı ama ulaşım gerçekten şu anda sorun. Ama bir şeyler yapılmaya çalışılıyor, olmaya çalışıyor. Bu yani yapacağım bu. Yani arabaları park edecek yer bulamıyoruz, yürüyecek yer bulamıyoruz. Vatandaşlar şeye çekiyor biliyorsunuz, kaldırımlara çekiyor. Bu sorun yani. Bunun çözülmesi lazım. Tabii bizim kentimiz kırsal olarak da biraz ufak, dar olduğu için de böyle bir sorunumuz var. Zamanında yapılan çalışmalar iyi olsaydı sıkıntılar yaşanmazdı.
Ekonomi bozuk. Yani icra, ben şimdi Samsun'a ne yapılsa yapsın istemiyorum bir şey yapmak. Önce bir emeklerin karnını doyursunlar. Millet umutsuz. Samsun'la ilgili ben ilk yapılacak iş altyapı. Altyapılar hiç iyi değil. İlk yapılacak iş sanayi yapsan ne olacak altyapın olmadıktan sonra? Mesela bir yağmur yağdığı zaman ne oluyor? Seller alıp gidiyor. Her tarafı sel basıyor. Bazı yerlerimiz mesela sel basıyor. Giderler iyi değil. Efendim söyleyeyim, bir de işsizlik var. Gençlerimiz çoğu işsiz. Ne diyeyim yani şeyler mesela alım gücü olmuyor insanların. Ondan sonra millet mutsuz ya. Mutsuz. Ben hayatımda bak 64 yaşındayım. Gelmiş geçmiş hükümetlerin en başarısı bu diyorum. Köprülere bakmayacağız. Şeylere bakmayacağız. Yollara bakmayacağız. Altyapı yok ya. Köyde iki tane cam var. Yolu yok. Olacak iş mi bu?
Kavşaklara çiçek dikmek değil de yolların bozuk olan yolları yapardım.
Sağlık da baştan aşağı yanlış. Tarım diye bir şey kalmadı zaten biliyorsunuz. İthal her şey, onu da bulamayacağız yakında. Başka? Hukuk, adalet, laiklik, cumhuriyetin vazgeçilmez demokrasisine, kuvvetler ayrılığına güçlendirilmiş meclis tek dudak arasından öbür kuvvetlerine ayrılmasına dayanıyor. Yani ilk önce onu yapardım.
Vallahi hayalim Samsunspor Kulübü Başkanı olmak. Elinde sonunda olacağım. Samsunspor'la yapacağım ilk icraat Avrupa'ya oynamak. Başkanımız da gerçi büyük işler yapıyor ama benim hayallerim var. Küçüklüğümden bir hayallerim var. Ümit abi senin hayalin yok mu?
Önce ekmek. Herkese ekmek kapısı. Başka bir şey değil ya. Gidişat gidişat değil. Avrupa'da da zorluklar var ama biz kendi ülkemizdeyiz ya. Biz kendi ülkemizde yaşıyoruz. Bizi Avrupa bağlamaz ki. Onlar bizim derdimizi çekiyor mu? Yok.
İlk icraatım sağlık sistemini çalıştırırdım. Şu an hastaneler bomboş. Hastaneden geliyoruz. Muayene yok, hiçbir şey yok, ilaç yok. Haftaya diyor bakın diyor. Böyle bir sistem olur mu? Hiç eczanelere bakın bomboş.
Evet efendim, haftanın son gününden, ana haberimizden hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın.